Yeni amatör telsizcilere tavsiyeler 15. Bölüm. Amatör telsiz operatörü SWR. Bilmem kaç kişi SWR metre edindi ama bu bir istasyonun olmazsa olmazıdır. Türkiye amatörlüğü içinde en azından kurulum zamanında demek gerekiyor ne yazık ki. Anten kablomuz mümkün olduğu kadar maddi imkanlara göre kayıpsız, konnektörlerimiz doğru monte edilmiş kaliteli malzemeden ve antenimiz kullanmak istediğimiz frekansa tam oturan şekliyle elimizde hazır olduğunda. Bağlantılarımızı da gerekli olduğu usullerde bağladığımız ve kabloda herhangi bir kısa devre olmadığını da bir ölçü aletiyle test ettiğinizi varsayarak SWR metre bağlantısına geçelim madem. SWR tam anlaşılabilir haliyle gönderilen ve antenden atılan güç arası denge denebilir. SWR metre size antenden atılamayan yükün ne derecede olduğunu matematiksel olarak görme imkanı sunar. İleri düzeyde bazı kullanıcılar için başka birçok ipucu da verebilen önemli bir olmazsa olmazdır. Cihazı bağladım, voltajı doğru verdim, 13.8 V ve gerekli kalınlıkta kablo ile düzgün bir güç kaynağı vasıtası ile, her şey mükemmel, kablom şu marka antenim bu marka ama cihaz ateş gibi ısınıyor diyen bir istasyonun en büyük eksiği budur denecek kontrol mekanizması. SWR metrenin TX yazan kısmı cihaz tarafına uygun ara kablo ile RX yazan tarafı da cihaz çıkışından hemen sonrasına takılır. Hat üzerinde ne varsa buradan sonra yer alır. Yani bir başka tarifle cihazdan hemen SWR metreye ve SWR metre çıkışı sanki cihaz çıkışı imiş düşüncesi ile anten hattında ne varsa olduğu haliyle ölçüm yapılır. Burada tam denge 1.0 ile ifade edilir. 3 ve yukarısı rakamlar genelde risklidir. Mümkün olan en iyi değer 1.0'a en yakın olanlarıdır. Bu değer ne kadar 1.0'a yakınsa kullandığınız cihazdan çıkan güç atışı ve anten frekans uyumu da o oranda kendini göstermektedir. Duyum ve gönderme o anki imkanlar için en verimli halindedir. Bilmem kim abi bu anten senin işini görür dedi verdi antenim gayet iyi veya bu kablo kayıpsız bir kabloymuş demek oldukça yanlış bir bakıştır. Kaldı ki 3 sene önce hatta ve hatta 1 saat önce ölçtüğünüz bir SWR ve uyumu da sürekli değişikliğe açıktır. Gözünüzün önünde olmayan, dış etkenlere maruz kalan her anten probleme sürekli açıktır ve iyi bir SWR metre normalde her istasyona sürekli bağlı kalmalıdır ki anlık değişimler yakalanabilsin.
Cihazlarda aşırı ısınma ile de test edilebilecek dededen kalma doğru tespitlerde SWR dengesinde bir olumsuzluk işaretidir. Denge ne kadar bozuk ise attığınız gücü HGH konumlara almanız da cihaz çıkış katı için her zaman riski artırdığından ötürü ilk ölçüm mümkün olan en düşük güçle başlatılmalı ve kademeler ile adım adım kontrollü bir şekilde artırılarak ilerlenmelidir. Basit bir SWR değeri ölçümünün dahi ne kadar etken olduğu umarım anlaşılmıştır. Unutmayın ki RF her zaman kendine bir yol bulur ve en ufak boşluğu değerlendirir. RF sizin için en azılı ve zeki bir mahkum olsun ve en yüksek güvenlik önlemi olan bir hapishaneden dahi kaçabilecek yetenektedir bakışını esas alın. Telsiz haberleşmesi konusunda buraya kadar anlatılan tüm konular gerçekte asli ve olmazsa olmaz temel giriş bilgileridir ve muhakkak buraya kadar anlatılanlara vakıf olmanızı gerektirir. Zaten ülkemizde A ve C sınıfı arasındaki fark uygulanan sınav yöntemi ile alınan sonuç çok basit bir ezber yeteneğine bağlı iken herhangi bir ülkedeki A sınıfı ile kendimizi kesinlikle bir tutamamanın ne demek olduğunu anlamaya çalışalım.